Merhaba arkadaşlar, şu an halinizi biliyorum. Hepimiz çok üzgünüz. Ben de daha yeni aldım şehit haberini. 20-42 şehit mi ne, hatırlamıyorum sayıyı. Bayağı bir de yaralı var. 200'ü geçik. Allah'tan sabır diliyoruz şehitlerimizin ailelerine. Allah'tan sabır diliyoruz. İnşallah böyle olaylar bir daha ülkemizde yaşanmaz. Terörü lanetliyoruz. Terörün Allah belasını versin. Şimdi oyunumuza geçelim. Şu an video çekmek istemezdim ama bu olay üzerine üzüldüm. Bir video atmak istedim size, videosuz bırakmayayım diye. Bugün Failing to Escape diye bir oyun indirdim. Onu oynayacağız. Açılması biraz bayağı bir hatta uzun sürüyor. Orada acıkmadım. Galiba 242 yaralı, 42'ye de yakın ölü vardı. Ben pek hatırlamıyorum. Benim böyle işlerle pek işim olmuyor. Devam edelim bakalım. Stickpay internet oynanabilen bir yer. Ben oradan indirdim bunu. Failing to Complex Play. En sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Başlayalım. Başlıyoruz bakalım. Ne yapsak? Oyun yani ölüm oyunu yap diyor.
He's Grigori. Yeah, you know new one, Henry? He's dead. Yes. Put him with others. Okay.
Oo. Bizi kaçıncı kattan aşağı attı. Yeniden deneyelim. Bu ne, kaka mı anlayamadım. Bunu yapacağım. Bu yok, kaka değilmiş, bu başka bir şey. Devam edelim. Şimdi onu alalım. Aynen, devam edelim.
Thanks. And I'm like, look at how much I care.
Şey değil aga.
I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
<laughs> That's funny.
Bunu yapalım. Bu ne acaba?
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Öf. Üzerimize düştü. Ha, oradan şey yapacaktık. Şimdi deneyelim.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Bakalım ne olacak.
Hey buddy.
Eyvah. Şimdi bunların hepsini denedik. Şunu deneyelim. Bu ne acaba?
Oh yeah, last night I kept.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> Oha. Herkes başladı. Yani son kalanı yapacağız. Son kalan da bu.
Oh yeah, last night I kept.
Öldürdük.
If we can get you up there, you could get in and open this door.
Bunu deneyelim. Oha. Oha. Salak karı. Bizi öldürdü. Devam ediyoruz. Of. Burada biraz kötü oldu. Hep sonlara kalıyorum ya. Force. Oha. Oha. <laughs> Komik ya.
Oh yeah, let's go.
Yes, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Quick, in ahead.
Hadi bakalım.
Hold it right there, inmates.
Her zaman bomba en önemlisidir. Bombayı kullanalım. Burada da şunu kullanalım.
Ow. Uh-oh. Never!
Eyvah. Kır yanlışlıkla. O zaman bombayla bunu kullanalım. Biz de öldük ama yalnız. Sniper. Bir de bu. Şu. Yaptık be.
So, you say all inmates is out of cell. Yeah, some idiot
Doğru yaptık.
Hey,
Yes.
must have opened all the doors.
I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
Are we waiting for someone, or... I thought you press.
Şuna tıklayalım.
We'll regroup with that. There is convict here! Get down on ground.
Yaptık. Eyvah, burada. Dürbüne çıkmış.
Back to your cell, inmate.
Ne yapsak? Adrenalin. Oha. O zaman kni. Ayakla vurma. Ama ikisini öldürdük. MKF.
What, you think that will upset me? Oh, very much so.
Thanks.
F o neydi?
Now let's get out of here.
Binelim motora.
Well, if it isn't Henry.
There has not been an incident here in 50 years, and the day you show up skeletons, you are going to regret everything.
Eyvah, kadın gitti. Kadın sen adamsın, adamsın. Kadınsın ama aynı zamanda bir adamsın. Sağ ol gel. Aldık arkadaşlar. İyiydi. Abi çok iyiydi. Ellerinize sağlık oyunu yapanın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.